Yalancı Kedi. Bir zamanlar ülkenin birinde bir tüccar yaşarmış. Bir gün bu tüccarın deposundaki yağ kavanozlarından biri açık kalmış. Evin kedisi de bu fırsatı kaçırmayarak kafasını şişeye sokuvermiş. Kafasını kavanoza sokmuş sokmasına ama bir daha da çıkaramamış. Telaşa kapılan kedinin çıkardığı gürültüyü ve yakaran miyavlamalarını duyan dükkan sahipleri kediyi kurtarmaya çalışmış. Ama çabaları nafileymiş. Kavanoz kedinin kafasından çıkmıyormuş. Sonunda kediyi kurtarmak için kavanozu kırmaya karar vermişler. Ama kırmalarına rağmen kavanozun ağzı kedinin boynunda bir bilezik gibi kalmış. Kavanozdan kurtulan kedi tarlalara doğru koşmaya başlamış. Kendilerine doğru koşan kediyi gören fareler kaçışmışlar. Kedi onlara şöyle seslenmiş. Kaçmayın benden, ben size zarar vermem. Size dokunmayacağıma dair yemin ettim. Bakın boynuma da bu yeminin simgesi olarak bilezik taktım. Yakınıma gelin size anlatayım. Kediye inanan tarla fareleri onun etrafında toplanmış. Kedi de neden onlara dokunmayacağı, neden yemin ettiği üzerine bir sürü yalan uydurmuş. Fareler artık yuvalarına dönerken kaşla göz arasında en arkadakini yakalayıvermiş. Kedinin oyunu böyle sürüp gitmiş. Her gün farelere ahlak dersleri verip ardından kimseye fark ettirmeden onlardan birini midesine indiriyormuş. Fareler arasında iki bilge fare de varmış. Udno ile Maniko. Her ikisi de çok sevilir ve sayılırmış. Hatta bir yıl önce fare halkının neredeyse yok olacağı o kıtlık günlerinde Udno ve Maniko'nun yıllardır biriktirdiği buğday taneleriyle kurtulmuşlar. Bir gün fareler Udno'yu aralarında göremeyince merak etmişler. Udno ertesi günde ortaya çıkmamış. Tahmin ettiğiniz gibi kediye kurban gitmiş. Ama fareler daha bunu bilmiyormuş.
Udno üçüncü günde ortaya çıkmayınca fareler kendi aralarında sayım yapmış. Bir de ne görsünler? Aralarında yüz fare eksikmiş. Tabii bu işin hınzır kedinin marifeti olduğunu hemen anlamışlar. Bir daha da kedinin yanına yaklaşmamışlar. İşte hayatı boyunca farelere yardımcı olan Bilge Udno'nun ölümü de böylece fare halkının yararına olmuş.